Selamlar. Öncelikle videomuzun başında da yer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün dokuz Temmuz iki bin yirmi dört Salı görüldüğü üzere saat yirmi üç kırk dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Astor olacak. Astor Enerji hissesi Astor bugünü nasıl geçirdi? İstatistiki verileri ne durumdaydı? Alanı satanı A K D'si nasıl? Bunlara yönelik olarak kısa bir değerlendirme videosu çekiyoruz. Gün içerisinde en düşük doksan bir buçuk lirayı gördü Astor. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye doksan dört liraydı. Hacmi on bir milyon iki yüz kırk yedi bin lot oldu. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık iki yüz yetmiş yedi milyon lotu var. Ağırlıklı fiyat ortalaması doksan iki lira kırk üç kuruş oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının kısmi de olsa e, altında gün kapanışı yaptığını söyleyebiliriz. on bir milyon iki yüz elli bin lotluk hacminin T L karşılığı bir milyar kırk milyon lira olarak gerçekleşti. Bugün attığı kapına değinelim kısaca ve ardından da çok uzatmadan videomuzu A K D'sine geçelim. Bala GES yatırımı denilmiş. Şirketimizin Ankara'nın Bala ilçesinde tam, tamamladığı güneş enerjisi santrali GES yatırımı olan Bala GES dokuz yedi iki bin yirmi dört tarihinde TEDAŞ tarafından geçici kabul yapılarak devreye alınmıştır. Şirketimizin on üç bin dokuz yüz elli kurulu güce sahip GES yatırımı ile yıllık yaklaşık yirmi yedi milyon beş yüz bin kilowatt elektrik üretimini ve iki milyon iki yüz elli bin dolar Haziran iki bin yirmi dört itibariyle satın alınan elektrik birim fiyatları ile hesaplanmış bu iki milyon iki yüz elli bin dolar tasarruf etmeyi hedefle-, hedeflediği belirtilmiş. Böylece yıllık yaklaşık on yedi bin beş yüz ton karbondioksit salınımının önüne geçilmiş olacaktır denilmiş. Bu da çevreye olan olumlu etkisinden de bahsedilmiş. Şirket bilançosuna da iki milyon iki yüz elli bin dolarlık pozitif etki oluşturacağı söylenmiş. Böyle bir kap bildirimi geldi. Hissenin istatistiki verilerinden bahsettik bugün için. A K D'sine göz atalım. A K D'sinde bir nebze toparlanma var. Ziraat Yatırım dört yüz on beş bin lot almış. Yapı Kredi yüz seksen sekiz bin lot. Q N B Finans yüz seksen bir bin lot. BOFA doksan iki bin lot. Meksa yetmiş dokuz bin lot. Diğer aracı kurumlar altmış bir bin lot. Alım tarafında görüldüğü üzere Global iki yüz altmış beş bin lot satmış. Deniz yüz elli üç bin lot. H S B C yüz beş bin lot. A bir Kapital seksen yedi bin lot, İş Yatırım yetmiş bin lot ve diğer aracı kurumlarda üç yüz otuz sekiz bin lot satış tarafında görüldüğü üzere satıcıların biraz daha dağınık, alım tarafının biraz daha toplu olduğunu görüyoruz. Zaten hissede bu A K D doğrultusunda yüzde sıfır elli seviyesinde artıda gün kapanışı yaptı. Hacim bazında Astor'un daha hacimli olduğu günler oluyordu. Bugün hacim sıralamasında tüm borsada yirmi altıncı sırada yer aldığını görüyoruz. Astor'un altı yüze yakın hisse arasında yirmi altıncı basamakta yer almış. Ee, son olarak grafiğine de kısaca değinelim ve videomuza son verelim. Ee, Astor'un Orta vade bir yıllık ve beş yıllık grafiklerine baktığımızda ilk destek seviyesinin doksan lira düzeyinde olduğunu görüyoruz. Bir alt seviyedeki destek, ikinci desteğinin de seksen iki lira düzeyinde olduğunu söyleyebiliriz. Direnci ise ilk direnci yüz lira seviyelerine denk geliyor. yüz liranın üzerinde kapanış yaptığında, özellikle iki gün üst üste kapanış yapabilirse hareketleri yüz otuz lira seviyesine doğru hızlanabilir. İlk direnci yüz lira, destek seviyeleri de doksan ve seksen iki lira seviyelerinde diyebiliriz. Mutlaka paranızı üçe, dörde, beşe bölmeye özen gösterin. Kademeli alım, kademeli satım borsada hayat kurtarır. Hiç kimsenin alsat tut tavsiyesine asla kulak asmayın. Krediyle ve borçla mal almamaya özen gösterin ki hisseleri zorunda kaldığınız için değil, kendi istediğiniz zaman satabilirsiniz. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu akşamlar. Yarın için şimdiden herkese bol kazançlar.